Nedir bu? Bu nedir Haçen? Oy Haçan bu ne duda? Kameram doğru yerde mi ki? 100 yıldır falan edit videolarını izlemiyorum. Dur bakayım. Kamera inşallah doğru yerdedir. 1000 yıl falan oldu izlemeyeli edit videolarını.
Merhaba Pelin, sen enerjisi harika bir insansın.
Böyle ölüyor değil mi?
Linkteki animasyon filmine tepkini çok merak ediyorum.
Kalkanlar nerede? Aa, salak!
Lan ne oluyor?
Ya oğlum Buğra!
Bu ne?
Ya!
Önden koş. Atla sağdan direkt. Direkt koş.
Hayır, o bir kere olur.
Hayır, direkt koş. Her el oraya atlayacağız. Koş. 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 Koş arkandayım koş.
Vertigo değil mi bu?
Otur bakayım nasıl Ferit oluyor. Oğlum Ferit olsana direkt.
Ferit olayım mı?
Ama direkt Ferit ol. Müzisyen olma. Ferit olarak.
Ya bu ne abi ya? Clown Fiesta ya.
Hadi yap.
Uşak maddesidir.
Yanındayken de yapamazsın ki.
Daha fazla redstone,
Biri yanımdayken ben de hiç yapamam. <laughs> Yani mesela normalde yaparım ama yanımda olunca ben de hiç yapamıyorum gerçekten.
Experience.
Biraz dolapta beklemesi lazım.
Okey.
Oluyor öyle şeyler. Oluyor. Hiç problem değil. Hiç problem değil.
Look at this dude. <laughs> No, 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 no.
Oo, bekleyin. Türkiye'nin ve dünyanın en iyi CS:GO oyuncusu. Bu oyuncuyu görmeniz lazım. Bu oyuncuyu bak. Bak. Arkanıza yaslanın. Arkanıza yaslanın ve bu kadının CS:GO oynayışına güvenin. Size o kadar diyorum. O kadar diyorum. Ben hayatımda spotuna bu kadar bağlı, bu kadar spotuna aşık tek bir insan daha görmedim. Koy bunu T-Spawn'a AWP ile, bütün round orada kalıyor. Müthiş bir insan. Versus şuraya bak diyorsun, oraya bakıyor. Bütün bir round. Muhteşem. Koçum benim.
Tut şunun ucunu.
<laughs>
Kanka ben daha commercial şeyler istiyorum ya.
Pornhub server'ını benim eve kuracak abi. O yüzden hallediyorum bunları.
Neler diyorsun?
Baktılar, server kurmanın en mantıklı burası olduğunu falan anladılar. Çünkü datanın %80'ini ben harcıyormuşum Türkiye'de. Biliyorsunuz ben yayın açtığımda daha sonra PC'de her zaman 4K porno açık. Tepedeki ekranda. O yüzden dediler ki yani zaten datayı sen harcıyorsun, sana yakın kuralım.
Abi
Ama kimin için diye sor, Loki için tabii ki de. Bunu Loki için yapıyor. Anladınız mı? Ninsu! <laughs>
gitmeyin. Chat korona değilim abi. I am not infected ya. Alo. Temizim abi. Bakın nefesimi tutabiliyorum.
Tutamıyor değil mi? <laughs>
Ratatata, ratatata,
Evet. Gerek. Seviyorsun bu hayatı. Seviyorum. Bu hayatı iki şişe soda içecek kadar seviyorum. <laughs> Of!
İnanılmaz şanssız günde yani bütün
Mahmut abi! <laughs>
bombaları ben yiyorum. Rush'ı ben yiyorum. İlk ölen benim. <laughs> Abi.
Hani bana şey gibi geldi bu. Bu tereyağının aynısından bir tane daha var. Simetrik şekilde düşün. Aynı efekti. O da buradan böyle geliyor.
Aa, okey.
Hissiyatı çok iyi aşkım, hissiyatı çok iyi.
<laughs>
Zeytinyağı var mı?
Of, ay sinirlerim bozuldu. Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Abla kafanıza sıktım, ne zaman Spotify'a gelecek? Hiçbir zaman. İnsanlara bunu yapmak istemiyorum. İnsanlara bunu yapmak ya da bunu yaşatmak istemiyorum. Anladınız mı? Acı rezil olmak da istemiyorum. <laughs> Gerçekten.